Merhaba çocuklar, tam sayılar konusuyla yine birlikteyiz. Tam sayılar konusuna geçmeden önce doğal sayıları hatırlayalım. Doğal sayılar kümesi ekranda gördüğünüz gibi n eşittir 0, 1, 2, 3, 4, şeklinde sonsuza kadar gidiyor. Doğal sayılar kümesi liste biçiminde gösterilmiş. Burada da doğal sayılar kümesini sayı doğrusu üzerinde görüyoruz. Doğal sayılar bu şekilde sonsuza kadar devam ediyor. Yani sayı doğrumuzun ama bu tarafında da dikkat ederseniz bir ok var. Bu tarafa doğru da sayılar sonsuza doğru devam ediyor. İşte bu sağ tarafa ve sol tarafa sonsuza kadar giden sayıları bir araya getirdiğimiz zaman tam sayılar kümesini elde ediyoruz. Bu tam sayılardan sıfırın sağ tarafındakiler artı 1, artı 2, artı 3 şeklinde devam ederken sol tarafındakiler de eksi 1, eksi 2, eksi 3 şeklinde devam ediyor. Biz bu sıfırın sağ tarafındaki sayılara pozitif tam sayılar diyoruz. Z artıyla gösteriyoruz. Sıfırın sol tarafındaki sayılara ise negatif tam sayılar diyoruz. Bunları Z eksi ile gösteriyoruz. Ortada ise sıfır var. Tam sayıları Z harfiyle gösteriyoruz. Z tam sayılar kümesi anlamına geliyor. Z tam sayılar kümesi pozitif tam sayılar kümesi birleşim 0 birleşim negatif tam sayılar kümesi. Bu iki kümenin birleşiminden oluşuyor. Yani pozitif tam sayılar 0 ve negatif tam sayılar kümesini biz birleşimini aldığımız zaman kümelerden birleşim işlemini görmüştük. Tam sayılar kümesini elde ediyoruz. Tam sayılar kümesini liste biçiminde yazmak istersek bu şekilde eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 şeklinde yazabiliriz. Gördüğünüz gibi her iki taraftan da tam sayılar kümesi sonsuza kadar devam ediyor. Şimdi biz bu tam sayıların çevremizde karşımıza nasıl çıkıyor onu görelim. Hava durumunda sık sık görüyoruz. Sıfırın altında eksi 5 derece olarak bize havanın sıcaklığı ya da soğukluğu diyelim ifade ediliyor. Sıfırın altında 5 derece demek tam sayılarla ifade edersek eksi 5 demek. Termometrelerde görmüşsünüzdür. Yukarıya doğru sıfırdan yukarıya doğru artı 1, artı 2, artı 3 şeklinde giderken aşağıya doğru da eksi 1, eksi 2, eksi 3 şeklinde gidiyor. Eğer 20 lira alacağımız varsa bunu artı 20 olarak, 30 lira borcumuz varsa eksi 30 olarak görmekteyiz. Kredi kartı ekstrelerinde özellikle eksi olarak, borcumuz eksi olarak ifade edilir. Yine asansörlerde muhakkak görmüşsünüzdür. Zeminin 3 kat yukarısı artı 3, zeminin 2 kat altı eksi 2 olarak ifade edilir. Deniz seviyesinin 50 metre üstü artı 50, deniz seviyesinin 40 metre altı ise eksi 40 olarak ifade ediliyor. Mutlak değer konusuna geldik. Bir sayının mutlak değeri nasıl bulunur? Bir tam sayının kenarlarına bu şekilde bir çizgi çizdiğiniz zaman dikkat edin, bu kesinlikle parantez değil. Daha farklı bir ifade, düz olarak çiziyoruz. Dışarıya her zaman pozitif olarak çıkar. Eksi 3 dışarıya artı 3 olarak çıkar. Artı 2 dışarıya artı 2 olarak çıkar. Gördüğünüz gibi eksi sayı da artı sayı da dışarıya artı olarak çıkıyor. Eksi 12 dışarıya artı 12 olarak, artı 15 dışarıya artı 15 olarak çıkacaktır. 7 önünde herhangi bir işaret olmadığına göre bu artı 7 demek. Artı 7 ya da 7 dışarıya artı olarak çıkacaktır. Çünkü bütün sayılar pozitif olarak çıkıyor. 0, az önce demiştik sıfırın işareti yoktur. Negatif ya da pozitif değildir 0. 0 mutlak değerin dışına 0 olarak çıkar. Şimdi biz mutlak değerin geometrik olarak ne anlama geldiğini inceleyelim. Mesela eksi 3'ü ele alalım. Mutlak değer içinde eksi 3 demek, eksi 3'ün sıfıra uzaklığı demek. 1, 2, 3. Eksi 3'ün sıfıra olan uzaklığı artı 3'tür. Uzaklık her zaman pozitiftir. Negatif uzaklık olmaz. Aynı şekilde artı 3'ün mutlak değerini bulalım. Artı 3'ün mutlak değeri demek artı 3'ün sıfıra olan uzaklığı demek. 1, 2, 3. Artı 3'ün de sıfıra olan uzaklığı artı 3'tür. Gördüğünüz gibi bu şekilde de sıfıra olan uzaklık şeklinde de mutlak değeri ifade ediyoruz. Mutlak değerin aklımızda kalması için bir yöntemimiz daha var.
Bu yöntemimizde örnek, yöntem demeyelim de akılda kalıcı bir örnek. Mutlak değeri çamaşır makinesi olarak düşünüyoruz. Ne demek yani çamaşır makinesi olarak düşünüyoruz? Çamaşır makinesine bir kirli çamaşır attığımız zaman onu bize temiz çamaşır olarak veriyor. Çamaşır makinesine biz temiz çamaşır atarsak onu da temiz çamaşır olarak veriyor. Bu pozitif sayıları temiz çamaşır olarak düşünürsek eğer, çamaşır makinesi döndükten sonra bize her zaman temiz çamaşır verdiği gibi mutlak değerde bize içine koyduğumuz her sayıyı bize pozitif sayı olarak veriyor. Tam sayılarda sıralama başlığına geldik. Biz tam sayıları sıralarken her zaman sayı doğrusundaki yerine göre değerlendiriyoruz sayımızı. Şu şekilde bizim bir sayı doğrumuz var. Burada 0 var diyelim ki. Burada artı 1 var. Burada eksi 1, burada eksi 2, burada da eksi 3 sayımız var. Bizim sayımız sağ tarafa doğru gittikçe her zaman artar. Sol tarafa doğru gittikçe de azalır. Bu durumda biz buradaki sayıları sıralarsak bu sayılarımızdan en küçüğü eksi 3'tür. Çünkü en solda eksi 3 var. En büyüğü de buradaki sayılarımızdan en büyüğü de artı 1'dir. Çünkü en sağda artı 1 var. Şimdi biz bu mantıkla sayılarımızı sıralarsak buradaki sayıları sayı doğrusu üzerinde düşündüğümüz zaman en solda eksi 32 olacağından dolayı en küçüğü, bu sayıların en küçüğü eksi 32, sonra eksi 7, sonra eksi 3, sonra 0, sonra artı 5, sonra artı 7 ve son olarak da 12 sayısı gelecektir. Yani bize verilen bu sayılardan en küçüğü eksi 32, en büyüğü ise artı 12'dir. Aynı şekilde buradaki sayıları karşılaştıracak olursak sayı doğrusu üzerinde en solda eksi 100 bulunur. Dolayısıyla en küçüğü eksi 100'dür. Sonra eksi 13, sonra eksi 1, 0, sonra 1, artı 7 ve artı 20 sayıları şeklinde sıralama yapılır. Sayılarımızdan en küçüğü eksi 100, en büyüğü ise artı 20'dir.
Evet, aşağıdaki sıralamaya göre soru işareti yerine gelebilecek en küçük sayı kaçtır diye soruyor bize. Biz önce soru işareti yerine gelebilecek olan sayıları yazalım. Sonra da en küçüğü hangisi olduğuna karar verelim. Buraya gelebilecek sayılar eksi 12, eksi 11, eksi 10, eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 ve artı 3 sayıları. Bu sayılar gelebilir. Yani eksi 13 ile 4 arasındaki sayılar, bu sayılar bize buraya gelebilecek en küçük sayı kaçtır diyor. Sayı doğrusunda bu sayılardan hangisi en soldaysa en küçüğü olur. Buradaki sayılardan eksi 12 en küçüğü olacağından dolayı soru işareti yerine gelebilecek sayı, soru işareti yerine gelebilecek en küçük sayı eksi 12'dir. Benzer şekilde bu sıralamaya göre soru işareti yerine gelebilecek en büyük sayı kaçtır diyor. Evet, eksi 20 ile eksi 3 arasındaki sayıları şimdi ifade edelim. Tümünü yazmadan tabii ki. Eksi 19, eksi 18, eksi 17, nokta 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 diyelim. 0, pardon yanlış yazdım. 0'a varmıyoruz. Eksi 6, eksi 5, eksi 4. Bu şekilde ifade edebiliriz. Tümünü yazmadan aradakileri nokta nokta olarak ifade ettik. Bize bu sayılardan en büyüğünün hangisi olduğu soruluyor. Biz sayı doğrusu üzerinde ne demiştik? Hangisi sol taraftaysa o en büyüktür. Hangisi en sağdaysa, pardon, sol taraftaki en küçüktür, sağ taraftaki en büyüktür demiştik. Görüldüğü üzere eksi 4 bu sayılardan en büyüğüdür. Evet, aşağıda boş bırakılan yerlere küçüktür, büyüktür ya da eşittir simgelerinden uygun olanını yazınız diyordu. Küçük büyük simgesini hatırlarsanız ayırt etmek için çizgi çiziyorduk sol tarafına. K harfi oluyorsa küçüktür, B harfi oluyorsa şuradaki gibi büyüktür oluyordu.
Şimdi bakarsak eksi 3 ve eksi 7 sayılarını eksi 3 sayısının daha büyük olduğunu söylemiştik. Her zaman sayı doğrusu üzerindeki yerine bakıyoruz demiştik. Sol taraftaki daha küçük, sağ taraftaki daha büyüktür. Eksi 30 sol tarafta olacağından dolayı daha küçüktür. Dolayısıyla eksi 27 eksi 30'dan daha büyüktür. Eksi 3 ve artı 5 pozitif sayılar negatif sayılardan her zaman daha büyüktür. Pozitif sayılar her zaman daha büyüktür. O yüzden artı 1 daha büyük. Eksi 3 ve eksi 1 sayı doğrusunda eksi 3 sol tarafta, eksi 1 sağ tarafta olduğundan dolayı eksi 1 daha büyüktür. Evet, mutlak değer içinde eksi 15 ve mutlak değer içinde eksi 20. Bize eğer eksi 15 ve eksi 20 sayıları sıralamamız istenseydi eksi 15'in daha büyük olduğunu söylerdik. Fakat bunlar mutlak değer dışına burası artı 15, burası da artı 20 olarak çıktığı için artı 20 yani mutlak değer içinde eksi 20 daha büyüktür. Mutlak değer içinde eksi 40 ve artı 40 sayılarını kıyaslayacak olursak eğer pozitif sayılar negatif sayılardan her zaman daha büyüktür demiştik. Artı 40 daha büyüktür. Mutlak değer içinde eksi 40 ve mutlak değer içinde artı 40 sayılarına baktığımız zaman bunların ikisi de dışarıya artı 40 olarak çıkacaklarından dolayı bunlar birbirlerine eşittir. Bizden eğer artı 7 ile artı 3 bu sayıların kıyaslanması istenseydi eğer biz doğal sayılardaki sıralama yöntemimize göre artı 7'nin artı 3'ten daha büyük olduğunu söylerdik. Çünkü artı 7 artı 3'e göre sağ tarafta şu şekilde gösterirsek artı 3 eğer buradaysa artı 7 şuralarda bir yerde olacaktır. Dolayısıyla artı 7 daha sağda olduğundan dolayı artı 3'ten daha büyüktür. Evet, ödevimize gelelim. Ödevimizde az önceki örnekte yaptığımız gibi buradaki birinci soruda verilen sayıların sıralanması isteniyor. İkinci soruda mutlak değer var. Bu mutlak değer içindeki ifadelerin değerinin bulunması isteniyor. Üçüncü soruda ise bize gündelik hayattan bir takım ifadeler verilmiş. Bunların hangi tam sayıya karşılık geldiği soruluyor. Ödevin ekran görüntüsünü almak isteyenler içinse ödevimizin tam sayfa görünümü bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.